E, iki yüz gram kadar brokoliyi iki yüz iki yüz elli milim suyun içerisinde, e, beş altı dakika kadar demliyoruz. Günde iki defa sabah ve akşam olabilir, sabah ve öğlen olabilir. Aç karnına olacak şekilde içiyoruz. E, böyle suyunu hazırladım. Tanelerini de daha sonrasında tüketebilirsiniz.
Evet. O kadar faydalı bir kür ki.
Ben içerim onu şimdi.
Evet.
Böğürtlen kürü.
Evet, e, bununla birlikte akşam yemeğinden yarım saat önce bir su bardağı kadar suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar böğürtlen kökü ekleyip sekiz dakika kadar demliyoruz. Bunu akşam yemeğinden yarım saat önce içiyoruz. Beraberinde akşam yemeğinden iki saat sonra da yine bir su bardağı kadar kaynatmış olduğumuz suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar yakı otu bitkimizden ekliyoruz. Onu da yaklaşık yedi dakika demleyip akşam yemeğinden iki saat sonra tüketiyoruz. Ee, beraberinde de sabah ve akşam aç karnına kabak çekirdeği yağı tüketilebilir.
Takviye.